Allah Azze ve Celle'nin Resulü ile gönderdiği bu dini akleden, değerlendiren, tefekkür eden kimseler, bu işe sadece taklit nazarıyla bakmayan, ilmini öğrenmeye girişen kimseler. Bunlar kademe kademe yükselen ilim ve iman sahipleri. Berikiler, ben işin ilmine dokunmayayım, bana sadece bir ilmihal verin, ben orada ne yapmam gerekenlere bakayım diyen kimselerin Kur'an'ın Allah katından hak olduğu gerçeği hususunda ikna olma, araştırma, öğrenme, ilim yapma sürecine girmeyi zahid gören, onu birileri herhalde doktora yapacaksa yapar sanan kimseler büyük bir yanılgı içerisindeler. Bunlar sorumluluktan kaçan bir yaklaşım içerisindeler. Bunları ürkütmek için insan sadece şöyle demeli: sizin benzerleriniz Hristiyan toplumda da var, benzerleriniz putperest toplumlarda da var. Onlar da oralarda dinin öğretisiyle, gerçek olup olmadığıyla, ilmiyle uğraşmayan, sadece uzaktan uzağa ne yapmaları gerekiyorsa onları yapan kimseler olarak hayatlarını sürdürüyorlar. Onlar nereye gidecekse siz onlardan ayrı bir yere gitmeyi ne şekilde hak ediyorsunuz? Sadece burada doğmuş olmakla mı? Bu fark böyle bir sonuca yol açar mı? Bir akledin bakalım, bir değerlendirin bakalım, bir düşünün bakalım. İnsanın cehdi, çabası, gayreti, insanı insan yapan yanıyla ilmi devreye girmiyor ise, buradan araştırıp öğrendikleriyle bulduğu hakikatlerin ardına koyacağı fedakarlığı devreye girmiyor ise, Mus'ab olup, Ömer olup, Hamza olup hayatını bu dava uğruna yaşayan kimselere dönüşmüyor ise, nasıl bir ödülden, nasıl bir cennetten bahsedeceğiz? Sadece Müslüman bir toplumda doğduğu ve o toplumun değerlerine sadece sahip çıktığı ama ne olduklarıyla ilgilenmediğini konuşuyorsak, bunun örnekleri diğer toplumlarda da çokça var. Mukallitler hakikatini bilmeden uzaktan uzağa kabul ve tasdik edenlerin bundan nasibi ne kadardır? Bir düşünün bakalım.